Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda arkadaşlar biliyorsunuz ki A U G'um artı beşti. Ve arkadaşlar bir hafta oynayınca A U G'umu artı altıya basacağım şimdi. İzleyin. Arkadaşlar bombayı artı altıya bastım, biliyor musunuz bilmiyorum ama onu bastığımı göstermedim. Bombayı da artı altıya vurdum. Sonra M üçü de artı altıya vurdum. A U G'u şimdi de vuracağım arkadaşlar. Hiç başarım yok ama başarım kaç para acaba bakayım. Zula parasıyla olan da vardı ya. Hı, bin lira. bin lira aynen. Evet arkadaşlar şimdi A U G'u basıyorum. Hazır mıyız? İnşallah geçer. yirmi dört bin demir biriktirdim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar bastım ve geçsin aga. Abi hayır ya. Arkadaşlar A U G geçmedi. beş yüz tane daha biriktirmem gerekecek arkadaşlar. Neyse arkadaşlar biz yeni haritayı size göstereyim arkadaşlar. Bulsun bir dakika. Ölüm maçı. Size yeni gelen haritayı gösteriyorum, bilenleriniz var mı da. Yeni gelen harita. Eğlence moduna geldi. Kafadan vuruş geldi arkadaşlar. Bu kafadan vuruş şey işine yarıyor arkadaşlar. Kafadan vurunca sadece ölüyor arkadaşlar. Böyle altı falan ayağına falan sıktım mı ölmüyor. Zor, birazcık zor bu. Kartopu savaşını zaten biliyorsunuz. Az mermili tabanca. İşte Deagle'ı veriyor sana artı altı. Herkeste Deagle'da artı altı var. üç mermi falan veriyor. Kafadan vuruyorsun. Renk kapmacada renklerin üstünde duruyorsun. Yani renk, hangi renk gelirse onun üstüne doğru gidiyorsun. Biz kaybolan zemin oynayacağız. Evet bir harita bulsun. Bu arada arkadaşlar bir önceki en son attığım videoya altı tane dislike gelmiş. Hay maşallah. Bekliyoruz bulmasını. Biraz zor buluyor çünkü çok insan oynamadığı için. Hı, buldu arkadaşlar. Ama şu artı altıya vuramadık ya. Yarın beş yüz tane verirse yarın görevleri yapacağım. Yarın görev yapacağım. Yarın her gün günlük görev veriyor ya. Orada bin beş yüz tane veriyor. Yarın beş yüz tane çıkması gerekiyor ya. beş yüz tane çıkarsa iyi olur ya. Yapma. Aa, oyun başlamadı değil mi daha? Yok. Heh. Arkadaşlar oyun başladı şu an. Burada zıplayın arkadaşlar. Aa, zıplayamadım. Yürüdükçe arkadaşlar yollar yollar hep şey oluyor. Kırılıyor. E, Allah Allah. Abi bir kişi kalmıştı ya.
Gladio kazandı.
Abi biz kazandık.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ah, Allah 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 Allah. Öldüm ya. Arkadaşlar zor ya. Yavaş mı yürüsem ben de? Ve biz kazandık.
Gladio kazandı.
Evet arkadaşlar. Bakalım neler yapacağız. Hayır ya, aşağıya düştük hemen. Abi çıkın, hep insanlar çıkıyor, anlamadım.
Bir kişi kaldı. Gladio kazandı.
Öldü o kişi.
Tek başınasın.
Allah Allah, az daha ölüyorduk. Neyse bir tur aldım dur. Biz yeniyoruz bu arada. Allahümme. Allah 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 Allah. Ölmeyelim de üst kattayız hala zaten. Birbirimize vuramıyoruz bu arada, bakın gördüğünüz gibi. Allah. Allah. İnşallah buradan da alırız ya.
Bir kişi kaldı.
Kişi kaldı zaten. Biz iki kişiyiz. Ben hala üstteyim.
Gladio kazandı.
Öldüm. Çok iyi. <laughs> Bu arada arkadaşlar hala abone olmayanlar varmış. Görüyorum hala. Abone olun ya. Bir abone olun ya. Bir dakika bir şey. Şu an videoyu durdurun.
Gladio kazandı.
Alt tarafta abone ol tuşuna basın. Like'ınızı da atın beğendiyseniz. Ya da dislike'ınızı atınız. Orada gördüğünüz gibi karambit artı altı. Allah düştük ya. Hadi bu eli kazanalım. Zaten iki, kaç el? altı el falan herhalde. Tam bilmiyorum. Abi takıldım.
Bir kişi kaldı. Tek başınasın.
Takıldım orada. Gördünüz arkadaşlar. O da öldü.
Gladio kazandı.
Ben de öldüm. Ben bilerekten atlıyorum.
Maçı kazandın.
Kazandık maçı. Ama o üzüldüm ya. Avuk yapma be. Ben seni iki hafta uğraştım biliyor musun ya? İki hafta uğraştım ama basamadım. İlk yan taraf iki, sağda solda iki tane video var arkadaşlar. Abone ol, orta, ortaya da abone ol şeyi gelecek arkadaşlar. Abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.